Şeytandan Allah'a sığınırım. Şu halde onların söylediklerine karşı sabırlı olun. Demek ki küfür bir şey söylediğinde sabırlı olacağız. Yağmur gibi olacak. O bir rahmani güzelliktir. Sabrettikçe İslam gelişir. Mehdiyete eğer saldırı olmasa, Mehdiyet nasıl gelişsin bana bir anlatsınlar.
İnşallah.
Hayır şöyle olur deyin de bana bir anlatın. Yani Risale-i Nur'da adam, Risale-i Nur'da Bediüzzaman ifadelerini değiştirecek ki biz onları böğürte böğürte hizaya getirelim.
İnşallah.
100 yılı çıkaracak, adam 300'ü ilave edecek. Mehdiyet şahlanacak.
İnşallah.
100 sene sonra, benden 100 sene sonra diyecek Bediüzzaman, adam onu çıkaracak, Mehdiyet şahlanacak. Oradan bir fevkaladelik olduğu anlaşılır. Direnilmiyorsa, yani Mehdi'ye direnen yoksa nasıl Mehdiyetmiş bu? Direnç yok. İt kopuk yok, çakallar yok, yarasalar yok, yobazlar yok, gericiler yok. Değil mi? Sahtekar takımı yok. Fakat Mehdiyet de ilerliyor. Mehdiyet onları eze eze ilerleyen sisteme denir.
Elhamdülillah.
Bunlar olmadan Mehdiyet olmaz.